Evet, şu anda köyde şarıl şarıl yağmur yağıyor. Köy ortamında yağan yağmurun da tadı ayrı güzeldir. Görüyorsunuz yağmuru. Feci bir şekilde yağmur yağıyor. Yağmur damlaları. Şöyle baktığımız zaman diğer taraflarda da yağıyor. Şu taraflarda da yağıyor. Evet. Çok güzel toprak kokusu var şu anda. Acayip derecede güzel bir toprak kokusu. Müthiş. Şu koronanın kötü olduğu dönemlerde köylerde olanlar biraz daha şanslı oluyor tabii. Evet, vallahi fırtına kopacak yemin ederim. Çok fena yağıyor. Gördüğünüz gibi.